Rabbimiz bizi temizlemeyi diliyor. Evet, nefsi tezkiye ediyor. Kul Rabbine teslim oluyor, boyun büküyor. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Hastaları ziyaret ettiğinizde dualarını alın. Çünkü onunla Allah arasında perde yoktur. Niye perde yok? Nefis bir kenara çekilmiş de ondan, boyun bükmüş de ondan. Ben diyemiyor, bence diyemiyor. Gücünü kaybetmiş, onun için perde kalkmıştır. Duası makbuldur. Sonra kendini evet temizlenmiş olarak bulur. O bütün çabasıyla, gayretiyle bunu yapmaya çalışırsa bunu beceremez. Ama Allah böyle çok kısa bir sürede onu tertemiz yapar, pırıl pırıl yapar. Tabiri caizse kirlenmiş biri böyle hamama gidince nasıl pırıl pırıl çıkıyorsa öyle. Bu her bir kul için böyledir. Herkes için bu böyledir. Allah kulunu kendine çekiyor yani. Her şeyi onun ismiyle okuyoruz. Her ne gelirse, evet, ondan gelir çünkü. O dilemeden hiç kimse ne bir nimeti alabilir, kazanabilir, ne de bir musibet gelir, bir imtihana tabi tutulur. Her şey onun emriyle, her şey o murad ettiği için oluyor. Eğer kula kalsa, kul kendi tercihini zaten yapar. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Allah'tan sıhhat ve afiyet isteyin. Ama Allah imtihana tabi tutunca da evet, karşılığı gereği neyse onu öyle yapın. Hastalık bir misafir gelir, işini yapar, vazifesini tamamlar, sonra gider. Onun için hiç ters bir şey yoktur bu hayatta. Her şey yerli yerindedir. Her şey yerli yerinde, zamanında gelir. Allah benden nasıl razı olur diye baktığımızda <clears throat> Rabbimin rızası nerededir? Benim nerede olmam lazım? Benim ne yapmam lazım? <clears throat> Nasıl yapmam lazım ki Rabbim benden razı olsun dediğimizde nasıl okumamız lazım Rabbimizin ismini bunu?
Tam da bulunduğun yerdesin. Allah'ın rızasının olduğu yerdesin. Bulunduğun yer neresiyse Allah'ın rızası işte oradadır. Hem de içinde bulunduğun andadır. Ve bu her an herkes için bu böyledir. Yoksa ben şurada olayım, burada olayım, şu işi yapayım, şöyle şöyle işler yapayım. Hayır. Sen o andan neredeysen rızası oradadır. O seni oraya koymuş. Seni orada kul olma olarak görmek istiyor. Oradasın. Yarın başka bir yere koyar. Yarın başka bir yerdesin. Ama o andan neredeysen rızası oradadır. Seni orada kulü olarak görmek ister. Onu hamd etmeni ister, şükretmeni ister. Bununla beraber tesbih etmeni ister. Onun emrettiği, sevdiği gibi yapmanı istiyor. Bulunduğun yerde, bulunduğun anda. Allah herkese bir fıtrat vermiştir. Bir takım meziyetler vermiştir. Özellikler vermiştir. Tabii ki Allah'ın isimlerinin terkibinden dolayıdır. En öndeki ismi hangisi ise o ona verdiği o meziyet de ona göredir.